Merhaba arkadaşlar, bugün <clears throat> sizlere Udemy kursunu hazırlamakta olduğum oyunun daha bugün kaç saat oldu? Toplam iki saatlik falan oldu kurs herhalde. Daha atmadığım bölümleri de var, halledeceğim. Şu an o oyunun küçük bir parçasını göstermek istiyorum. Hareketlilikle alakalı olan. Ee, araç tasarımı vesaire yaptım zaten. Şu anda bu deneme şeyim. Udemy R P G eklemeler. Daha kurs şeyine geçirmedim, yani kaydına geçirmedim. Hareketli kodu yazdık. Dokunduğumuz yerde şöyle küçük bir, evet, <laughs> bug çıktı. Dokunduğumuz yerde küçük bir böyle daire çıkıyor gördüğünüz gibi hareketlilik amacıyla. Şimdilik hareket ettiğin yeri göstermesi için basılı tutup istediğin gibi götürebiliyorsun karakteri. Ee, güzel bir şeyler olduğunu düşünüyorum. Güzel bir şeyler olacağını düşünüyorum. Daha canavar, envanter vesaire hiçbir şey eklemedik. Şu an sadece R P G'nin kontrolleri var. Karakterimiz biraz küçük gibi yol için. Ee, şu taşlar, şunlar, bunlar. Karakter büyüyünce aslında şu terrain'in dizaynını da büyütmem gerektiğini düşünmeye başladım şu anda. Aynen. Terrain çok kendi şey yaptığı belli oluyor, tekrar etti. Onları da büyütmek lazım. Neyse, temelde bu şekilde bir arazi tasarım var şu anda. R P G tasarladığım R P G'nin. Yaklaşık bir buçuk saat falan oldu Udemy kursu üzerinden. Daha çok arazi tasarımı ile ilgilendik. Şu modelleri vesaire hallettik Udemy kursunda. Şimdi ise yakın zamanda yapacağım şey, bir saniye, şu Quester'ın boyutunu da biraz büyütmem gerekiyor, şu an fark ettim. Şimdi Udemy kursunda yapacağım şey de öncelikle grafikleri hallettim. Siz bunları tabii yayınlayınca göreceksiniz muhtemelen bir ay sonra. Önce grafikleri hallettim. Grafikleri hallettikten sonra da dedim ki madem çoğu şey var, işte canavar grafiği var ama kodlanmamış mesela, dümdüz duruyor. Her şey var, animasyonları, saldırısı, şuyu buyu gördüğünüz gibi idle animasyonu, saldırı animasyonu, koşma animasyonu peşimizden filan. Hepsi var. Bunlardan sonra sırada e, kodlama ve yeni canavarlar ekleyip ilk bölümü tamamıyla oluşturma kaldı. Arazi tasarımını da çok güzel yapmadım aslında. Hiç güzel değil ama hallettiğimi düşünüyorum. Biraz haritada gezelim sizlerle önce. Bu kurs dediğim gibi bir ay içinde filan Udemy üzerinden paylaşılacak. Şu an çok güzel bir kurs olduğunu söylemiyorum. Çok güzel bir oyun olduğunu kesinlikle söylemiyorum. Çünkü benim olayım arazi tasarımı vesaire değil ve Udemy'de söz verdiğim oyunda da arazi tasarımı çok büyük bir öneme sahip. Hmm, olayım arazi tasarımı değil dediğim gibi daha çok kodlamayla ilgileniyorum. Hani grafikleri vesaire genelde internetten bulmaya çalışıyorum. Ama şu an hani kendi çaplı kurs olduğu için grafikleri genelde internetten bulmak yerine kendim tasarlamayı tercih ettim. Öyle güzel eğimleri de var arazinin aslında. Şuraya girince ölüyor muyuz acaba? Çok merak ettim şu anda. Şuraya gir desem.
Vallahi giremiyor. Kaldı öyle. Heh, tamam. Şu aşağıdan dolanacak galiba, bakayım. Bu yönlendirme skripti var. Dokunduğun yere objelerin etrafından dolaşarak gitmeye çalışıyor. Sonra gidemiyor filan böyle. İlginç bir şey. Aynen gitti. Tamam tamam tamam. Gitti ama bayağı uğraştı. Şu an gideceğine eminim ben. Gidebileceğine eminim. Çünkü çok uğraşıyor. Velocity'sini, hani ivmesini vesaire ayarlamaya çalışıyor. Bence başaracak. Bakalım. Bakalım başarabilecek mi? Karakterimiz nerede? Arazimiz nerede? Başaramayacak. Evet, şu anda arazi başaramazsın diyor. Arazi tasarımı da düzgün yapamadım. Neyse. Bu şekilde dediğim gibi umarım aa, katılırsınız. Udemy kursunu izlerseniz siz de beraber R P G oyunu yaparız. Şu an arazi tasarımı dediğim gibi çok kötü ama arazi tasarımını iyileştireceğim. Kursta yaptığım kısım bu çünkü. Ben hani kursta saatlerce tasarım yapamıyorum. Kurs dışı tasarımı ile iyileştireceğim. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler ve küçük bir haber. Ambulans işte doktorlu oyunu bir süre ertelemek durumundayım çünkü bu karakter animasyonlarımı vesaire hallediyorum. İşte Udemy kursunu hallediyorum. Bu Udemy kursunu hallettikten sonra da hem Udemy kursu bittiği için hani Udemy kursundan, o kurstan gelen para sayesinde belki bir tık daha rahatlayabilirim o proje konusunda. Çünkü şu an ne grafik dizaynım var ne ses sanatçısı var. Hani oyun içi ögeleri ayarlatabileceğim. Bu Udemy sayesinde onları ayarlatmayı düşünüyorum. Bir tık e, projem için bir finansman olarak kullanmayı düşünüyorum Udemy'yi. Karakterimiz de böyle etrafında dönmedik. Şöyle sağ tıklayarak dönebiliyoruz istediğimiz gibi. İşte taş var filan ama taşın içine girmemiz sıkıntı. Ben onu hallederim. Gördüğünüz gibi şu an eli boş. Şu an elinde kılıç tutuyor gibi yürürken de elinde bir şey tutuyor gibi yürüyor. Onu da belirteyim. Kılıç daha eklemedim grafiğini. İşte envanter, satış sistemi filan onları ayarladıktan sonra halledeceğim. Bu niye kendi etrafında dönüyor? Şunu mu unuttum ben? Bunu unutmuş olabilirim. Orijinal. Bir saniye. Şunu da orijinal diyelim. Bu dönmeye başlıyor bir noktadan sonra. Nedenini anlayamay-, anlayamadığım bir şekilde. Şeyle alakalı muhtemelen. Navmesh'le alakalı bakayım.
Aynen, Navmesh'le alakalıymış. Tamamdır. Teşekkürler izlediğiniz için. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Udemy kursunun aşamalarını teker teker paylaşacağım. YouTube üzerinden ne durumda olduğunu, projenin vesaire. Şu an dediğim gibi sadece hareket kodlarını yazdım. Çünkü yaklaşık bir saatlik bir kurs sadece şu tasarımlarla geçti. Arazi tasarımı, bunların internetten indirilmesi. Mesela şey falan yaptık. Neler neler yaptık. Şu evin penceresi var ya. Evin penceresini mesela daha dışarı çıkardık. Şurada normalde bir tane tahta vardı. İki tane tahta koyduk. Onun da, onu da yaptığım şey ProBuilder dediğim araç. ProBuilder aracılığı aracıyla kolaylıkla gördüğünüz gibi ayarlanabiliyor bir şeyler. Daha sonra U V mapping dediğimiz olaylar sayesinde de güzelce halledilebiliyor. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde Udemy'de, YouTube üzerinde, nerede olursa ama Unity projelerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.